Evet, selam arkadaşlar. Ben GlowVibe. Gerçek ismimle Ata. Bugün ilk videomu çekeceğim. Ee, oyun ismiyle SeeOk, gerçek ismiyle Semih olan Semih abinin önerdiği desteği oynayacağız. Bu kupalarda çok fazla Mega Şövalye oynanıyor. Ve bu deste Mega Şövalye'ye çok anti bir deste. Siz de kullanabilirsiniz. Bugünkü hedefim beş bin olmak. Evet, maça geçelim. Evet, maçtayız. İlk önce yani bir iyileştirici atalım. Bakalım Haydut attı. Haydut elimizde şu an engelleyecek bir kart yok. Evet, güzel. Ardından hem ata hem de defansa yardım etmesi için dev goblin atıyorum. Bu şekilde bebek ejderhayı da yenebilir. Evet, öfke basalım ki hızlı yürüsün ve kuleye vursun. Mızraklılar, evet, hemen elektro atalım. Evet, iki elektro birbirini counter. Evet, güzel. Elektro orada vurarsa iyi olur bizim için. Hmm, Pekka. Pekka'yı ancak kıvılcımla şey yapabiliriz. Bir de elit barbarlar belki yetişirse onu basacağım. Bu bizim için biraz kötü oldu çünkü on iki iksirle cevap vermek zorunda kaldık. Abo. Yani destede bir bina bulunması önemli. Tek attı, kahretsin. Buna tek at. Aa, tek atmadı. Evet, tamam, iyi. Pekka'dan kurtulduk. Bu maç çok... Rakip bize biraz anti. Ama ben yine de yenebileceğime inanıyorum. Biraz iksir biriksin. Tam iksir biriktireceğim diyorum. Adam bir şey atıyor. Adamın iksiri iki falan herhalde. Elit barbarlar güzel vurması için bir öfke atalım. Evet. Aldılar kuleyi. Abi kuleyi almadı. Şimdi tamam, ona bir şey atmaya gerek. Pekka için kıvılcımla çıkalım. Ve defansif bir dev goblin. Evet. Keşke dev goblin'e biraz daha geriden bassaydım. O yüzden şu an o Elit barbar bizi iyi kurtarır. Elit barbar basalım. Hadi. Pekka'yı al artık. Hayır, internet bana ihanet ediyor. Evet, şöyle çekelim hemen. Lütfen çok... Evet, Pekka vurmadı, iyi. Güzel güzel. Evet, şöyle bir dev goblin abi, adam tekrardan Pekka attı. Bu bizim için baya kötü.
Uf. Çok anti şu an adam. Biz bu maçı alamayacağız gibi duruyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aklımda bir fikir var. Öfke atalım. Aldık. Evet, ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçtayız. İlk önce rakibin atmasını bekleyelim. Bu şekilde iksirimiz de max ancak. Ee, bakalım rakip ne atacak bize karşı. O ne? Ha, göremedim ben. Ee, abo. Bir elektro atalım. Defans ve hem de atak için. Aa, elit barbar döndürebilirdik. Olsun. Şeyi korumak için önemli. Güzel. Öfke atalım. Ki hızlı yürüsün. Onu çarpmayla alırız. Evet. Güzel vurdu. İyi. Bu mızraklar da vurur. Of. Çok antiyiz şu an adama. Adamın elektro ejderine bile aşırı antiyiz. İşte bu. Evet, çok iyi oldu bu bizim için. Adam şu an belli bir deste oynamıyor. Random bir deste oynuyor. Sanırsam. Evet. Adam şey attı. Hemen kıvılcım. Ama tutmayacak. Hayır. Kahretsin. Çok yavaş attım öfke. Öfke. Hızlı. Öfke kurtar bizi. Kıvılcım satma. Kıvılcım ters tarafa gitti. Bu çok bizim için çok kötü bir şey. Şimdi orayı kıvılcımı tutmak isteyecek. Evet. Güzel. Ah be. Ama benim bir şekilde alalım. Tamam, güzel çarp. Çarpsa iyiydi. Evet, olsun. Yine de iyi hasar verdik. Çok elit barbar basasım var. O yüzden elit barbar basacağım. Ha yok ya. Daha az bir iksir halledebiliriz. Elit barbarı atakta kullanırız. Evet. İyi, güzel, fena değil. Tekrardan Mega Şövalye basmasından çok korkuyorum şu an. Evet. Ben Eko attı. Tamam, bekleyeceğim ya. İyileştirici ruhu şu çok gerek yok. Onu kesin bir şeyle destekler diyecektim. Ta ki. Hop, elit barbar. Kahretsin. Ah be. Dur hemen öfke atalım. Hayır, bu bizim için biraz kötü oldu. Obo. Kule gitti. Maç da gidecek büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok. Evet. Bugün sadece üç maç atacağım ilk videom olduğu için. Ve maç gidiyor. Ellerimizden kayıp gidiyor. Evet. Maalesef. Maçı kaybettik. Aslında adama bayağı antiydik ama adamın Mega Şövalyesi. Ya ben biraz hatalı oynadım. üç, üç tane hatam vardı. Birincisi iyileştirici ruhu önden basmam gerekiyordu. Basmadım. Bir de ikisini de çok şey kullandım. Neydi? Elektrik atan kart.
İşte onun Mega Şövalye anti bir kart olması lazım. Evet, Kıvılcım. Onda da çok kötü bastım. Ama olsun. Şimdi diğer maça geçelim. Evet, diğer maçtayız. İlk önce bir deste döndürelim. Oduncu. Oduncuyu neyle savunuruz? Elit Barbar'la. Ve atağa da çıkmış olur bu şekilde. Hemen barbar basalım. Oo, büyücü. Öfke basmak zorundayız. Hayır. Neyse, Allah'tan çarpma var. Hepsini aldı, okey. Güzel. Bakalım şimdi hangi kart atak yapsak bilmiyorum. İlk önce ben sağ taraftan mı çıkacağım bakalım. Kesin soldan bir şey yiyeceğim ama güzel bir kart. Aa, yemedim. Kraliyet hayaleti mi? Hayır. Tam bari tam kraliyet hayaleti vuramaz. Derken bir elit barbar daha basalım. Ama arkasına cadı atar diye düşünüyorum. Aa, hayır ya, çok vurdu. Ben bu kadar beklememiştim. Tamam. Bizim Prenses Kule Birliği ne yapıyor? Alır mı? Bence alır. İkisi alırmış zaten. Hayır, öfke yetiş. Öfke. Öfke yapma. Oh, son anda yetişti öfke. Hemen bir iyileştirici basalım diyeceğim de. Bence yetişir iyileştirici. Yetişti mi? Yetişti be. Deli gibi hasar verdik. Onu da almış olduk bu şekilde. Çok iyi. Şu an bayağı kart olarak anlamda öndeyiz. Ee, evet. Bir kere vurur maksimum. Tamam, kalkanı gitti. Ee, evet, onun için elit barbar. Hayır, basamıyorum. Keşke biraz da bekleseydim. Yapacak. Ah, vurmadı çok. Hadi, enerjisi var. Abi. Okey. Ne? Nasıl ya? Çok beklenmedim. O abo. Hayır, tabii gördü hemen akıllı. Aldık mı aldık, uf. Evet. Kıvılcım mı basayım? Adam elimizde kıvılcım olduğunu bilemez çünkü bilindik bir deste oynamıyoruz. O yüzden bir elit barbar basıyoruz. Ardından arkasına kıvılcım. Hemen onun için bir şey. Onun önüne ne atarız? Hadi be, yapma. Anti, çok anti, çok anti. Evet, aşırı anti bir kart zaten.
Evet, cadı basacağım. Abi şu an bayağı sıkıntıdayız. Bu desteğe biraz alışmam lazım. Alışınca çok aslında iyi oynayacağım. Bir dev goblin atalım tersten. Oraya ne atarız? Oraya bence sadece bunu atsak yeter. Yetti mi? Sanırsam yetecek. Ben şöyle bir şey atalım. Ardından iyileştirici ruh basalım. Abi yetişmedi. Kötü oldu bu. Karısın. Ne yapacağız? Hayır. Kule gitti. Maçı kaybettik. Olsun.
Her maçı kazanacağız diye bir şey yok.
Her gün saat on ikide görüşmek üzere. Bay bay.